Let's go!
Merhaba Robloxçular, merhaba arkadaşlar. Kirpi ile yepyeni bir Roblox serüvenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber oyunda Murder Mystery ikide arkadaşlar yargı mod on yapıyoruz ve oyunumuza birazdan başlayacağız arkadaşlar. Murder Mystery ikiyi sevenler şöyle bir yoruma yazarlarsa ve aynı zamanda videoya like atarlarsa çok sevinirim arkadaşlar. Ve şimdi oyunumuz başlıyor ekip. Bakalım hangi haritalar çıkacak. Hangi haritalar çıkacak, hangi haritada biz ne olacağız, önemli olan bu. Ve ilk oyunumuzda kaçan taraf biziz arkadaşlar. Arkanıza yaslanın, şöyle çayınızı kahvenizi alın. Çünkü cipsi de alabilirsiniz. Gerçi biraz cips sağlığa zararlı ama yine de cips de alabilirsiniz. Aha, ne oluyor? Bir saniye. Arkadaşlar katil neredeyse bir ortaya çıkabilir mi? Bu arada ben bu haritaya bayılırım. Evet, Şerif yanımda. Sakin olun. Burada bir tane adam var. Burada bir kişi daha var. Burada adam bir kişi öldürürse her şeyi duyarız diye düşünüyorum. Bir saniye. Dur lan katil, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir dakika. Burada durayım. Burada durmak daha mantıklı. Evet. Şimdi arkadaşlar oyunumuz başlamışken şöyle. Aha, katil yanımda abi. Sarı saçlı sıçan. Sarı saçlı sıçan burada. Ulan bıçağı nereye atıyor? Ulan nasıl bir katilsin sen? Allah, Rina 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 Rina. Aa, katil geldi. Allah, kaçın beyler. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın. Arkamda. Huu! Ekip. Katil etrafınızda ne yapıyorsunuz? Nerede o sarı saçlı sıçan? Allah seni kahretmesin, arkamdan bıçak fırlatıyor. Ulan ne manyak ne psikopatlar var be. Kardeşim sen de sıkacak mısın artık? Ulan öldür artık be, beni bitirdiniz be. Beni bitirdiniz, kazanmak istiyorum. Bu oyunu kazanmak istiyorum arkadaşlar. A aga bir sık endersi abi, sık gari. Beni illa Egeli şivesiyle konuşturuyorsunuz. Bir dakika. Allah. Katile bakar mısınız arkadaşlar? Çaprazdan bakıyorum. Kolumdan vurursa da ölüyorum lan ben. Bu arada evet. Aa, bir kişi daha gitti aga. Ulan senin gibi şerif olmaz olsun be. Şerif. Şerif. Ulan katil burada. Ben buradayım. Sen neredesin? Aga bu adam bizi öldürecek. Aga çok pro bir Murder'la şu an oyun oynuyoruz arkadaşlar büyük ihtimal. Çünkü adamlar resmen sağlam adam kalmadı lan. Aa, katil geldi. Ben yavaştan kaçar beyler. Karşıma çıkarsa öldüm. Burada mı? Burada değil. Aa, nereye gitti lan? Oo. Aa, gitti. Arkadaşlar sol taraftan depara devam. Ulan Şerif bir defa sıkarsın be. Bir defa sıkarsın be. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ne adamı öldürdü be. Sen var ya, Allah. Allah, bıçak yanıma geldi. Ulan Şerif artık sık, Allah'ını seversen sık be. Ulan bak bak bak.
Şurada mı? Lan vur artık. Allah, yanımdan geldi bu sefer de. Ulan ne manyaklar ne psikopatlar var ya. Aga. Nerede lan? Nerede? Lan Şerif. Kör nişancı mısın? Allah, öldük. Oo, son anda, son anda katil arkamdan geldi, nefesim kesildi. Uuu. Ulan aga o da ölürse var ya gittik. Allah, arkasından koşturuyor. Arkasından koşturuyor. Aha, bir kişi daha gitti. Aga be. Aga be, ben şuradan kaçayım. Arkadaşlar böyle bir oyun yok yalnız ya. Böyle bir başlangıç olabilir mi? Aha, burada burada. Burada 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 gel, gördüm. Gözlerimle gördüm ve zamanımız doluyor arkadaşlar ve ancak böyle başarabiliyoruz. Şerif var ya, o Şerif. O Şerif başarıyla bitirseydi var ya çok güzel olacaktı arkadaşlar. Yani Şerif sıkamadı. Şu kurşunu ah bana verin abi, bu Şerif diye benim geçmem lazım arkadaşlar ya. Şu Şerif diye ben geçsem var ya yargı dağıtacağım, yargı. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta kulübümüzü kurduk, haberiniz olsun. Goygoy Kirpi birleşik harflerle ve küçük harflerle Goygoy Kirpi yazarak kulübümüze gelebilirsiniz arkadaşlar. Onunla ilgili bir video çekmiştik arkadaşlar ama ilerleyen günlerde daha fazla Brawl Stars videolarına yer vereceğiz. Tabi bu sizlerin isteği sayesinde oluyor. Brawl Stars videolarının devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Daha sık gelmesini istiyorsanız onları da yazın arkadaşlar. Ve aynı zamanda Among Us, Imposter gibi farklı oyunlara da geçişler yapacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Size bugün Murder Mystery iki oynuyoruz ama farklı günlerde, farklı anlarda, baş, e, farklı e, zamanlarda arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapabiliriz? Farklı oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Haberiniz olsun dedim ve bir hafiften korktum. Bakın arkadaşlar ben bir hafiften tırstım. Ben bir tırstım çünkü bu katil her an her yerden gelebilir. Yanlış mıyım arkadaşlar? Sabit durmak mantıksız. Sabit durursak ölüyoruz abi. Şöyle yapsam ne olur? Şuradan. Aga burada ocak yanıyormuş ha. Bunu ilk defa fark ettim. Aga sen benim yanıma neden geliyorsun? Baba baba bu benim yanıma geliyor. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır, benim yanıma gelme. Benim yanıma gelme. Aga bakın ortalık karışacak. Bir saniye dur. Adam oraya girdi. Güzel. O katil olsaydı beni öldürdü diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama katil kim? Katil kendini bilmiyor herhalde ya. Lan katil neredesin? Katil! Nerede bu katil? Arkadaşlar katili bilen sizce hangisi arkadaşlar? Sarı mı? Sarı çiyan olabilir. Biraz önce buydu. Şunlardan birisi olabilir mi?
P C'ye geçtim diyor. P C'ye geçen bir panda her an her şey yapabilir. Arkadaşlar bu katil kim hangisi sizce? Ya bir şey söyleyeyim mi? Son dakikalarda tanımasın. Her an her şey olabilir bence. Aga. Ya arkadaşlar şu Murder Mystery ikide ya Imposter tarzı oyunları çok seviyorsunuz. O yüzden bu tür oyunların devamını çekeceğiz ama oyun önerilerinizi alırım arkadaşlar, merak etmeyin. Yorumlara yazabilirsiniz. Aga nerede bu ya? Bak kimseye yaklaşmıyorum, kimseye güvenemiyorum. Arkadaşlar kimseye güvenemiyorum, o yüzden çok yaklaşamıyorum. Nerede adam bu arkadaşlar? Lan katil kim olduğunu bilmiyor herhalde. Katil neredesin? Arkadaşlar abi dans ediyor. Abi gel diyor. Abi gel buraya diyor. Ama hayır gelemem. Gelemem, sen misin katil bilmiyorum. Gelemem. Arkadaşlar kim katil ya sizce? Sizce katil kim arkadaşlar? Oo çok tehlikeli. Oo şöyle bir oynayayım şurada. Katil de yok. Ulan nerede? Aga ben hafiften tırsıyorum. Bu baksana silahım da çok tatlı ya, rengarenk. Aga nerede bu adam ya? Aga adam katil olduğunun farkında olmayabilir mi peki? Şaşırmam. Şaşırmam. Öyle bir şey yaparsa şaşırmam. Nerede abi adam? Lan adam nerede? Aga be. Aga nerede bu adam ya? Katil kendini bilmiyor bence. Ulan Şerif de ortalıklarda yok. Ulan nasıl bir oyun bu ya? Nasıl bir oyun? Hadi. Arkadaşlar en azından coinleri birleştirelim de. Oradan bari oyunu bitirelim. Topla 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 topla. Fazla fazla. Topla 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 topla. Oh. Evet, coin back full dedi. Aga adamlar nerede? Şuradan bunun üstüne çıktım ama şuradan katil görürüm diye. Aga bak bak bak, bu adam benim etrafımda çok geziyor. Ben tehlikeli görüyorum seni. Sen çok tehlikelisin kardeşim. Sen çok tehlikelisin kardeşim. Bak oyunda kazandık ya. Allah'ım yarabbim, katil ne yaptığını da bilmiyor. Nerede bu adamlar? Ne yapıyor anlamadım ki. Her neyse diğer oyunda yargı dağıtacağım, fark etmez. Aga artık katil olalım ya. Katil olalım. Hadi. Aa böyle olmaz. Böyle olmaz, katil olmamız lazım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar değerli takipçilerim, Discord kanalımızın linkini de yorumlar kısmına sürekli bırakıyorum. Oraya da gelebilirsiniz, haberiniz olsun. Aga nerede bu? Abi video başladı mı ya diyor. Kardeşim video başladı bitti bile be. <laughs> Aga be. Karpuz. Karpuz neredesin karpuz? Lan karpuz bana karpuz. Şu karpuza bakar mısınız arkadaşlar? Zıplayan karpuz yapmışlar. Ya aga be. Arkadaşlar hadi bakalım oyunumuz başlıyor. Artık katil ben olsam nasıl olur? Ulan bir kez katil olamadık be. Bir kez katil olamadık. Katil biz olsaydık var ya. Of. Çok iyi olmayacak mıydı arkadaşlar? Ama bir saniye. Bir saniye. Katil olamayabiliriz. Ama çok iyi kaçarım arkadaşlar. Çok iyi kaçarım.
Burada çok bir kalabalık görüyorum. Burada bir heyecanlı. İnsanlarda bir heyecan var burada. Heyecanlı insanları severim. Heyecanlı insanları severim ama ben bir dakika durun. Allah. Ulan oyuna bak be. Ulan Şerif. Gözün kapalı mı sıktın kardeşim? Adam adam bak bak bu da benim takipçim. Takipçim Yiğit de kardeşim bu oyunu biliyor yani. Aga şöyle artık artık biz bizim zamanımız geldi diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani şöyle bir murder olsak da şöyle bir yargı dağıtsak nasıl olur ya? Hepsi olmaz mı arkadaşlar? Yalnız harita büyük olmasın ya. Bana hep büyük harita geliyor. Başaramıyorum abi, başaramıyorum öyle olunca. O yüzden büyük haritada oynamam aga. Büyük haritada oynamam. Ama şöyle küçük haritada bir murder olsak, böyle yargı dağıtsak, of ne güzel olur ya. Şöyle bir kelle paça yapsam bunların hepsine. Harika olmaz mı arkadaşlar? Ulan karpuzları de keseceğim. Şu murder bir olayım da. Bir murder olayım da göreceğim size. Aga nerede? Nerede? Bu adamlar nerede arkadaşlar? Göreceğiz şimdi. Oo, küçük alan ve ben şerifim, daha zor. Çok zor oldu arkadaşlar. Bu da bu da çok zor olmadı mı ya? Yani dar alanda tamam bak çok çok dar bir alan ama katil her an her sürekli yanımıza gelebilir. Böyle bir durum oluştu. Aga katil sen misin? Bir dakika dur. Katil sensen biz bilelim. Aga benim etrafımda gezmeyin. Bakın benim etrafımda gezerseniz ben kıllanıyorum. Hayır hayır hayır, benim etrafımda gezmek yok. Aga bir dakika dur. Şunun üstüne çıkacağım. Oh. Şuradan da buraya. Oh be. Ulan var ya, oradan da arkamdan geliyorsunuz. Bakın ben korkuyorum. Katil hangisi? Katil kim arkadaşlar? Hiç tüyo da vermiyor. Şuna bakar mısınız ya? Bak Allah. Katil sen misin yoksa? Hayır hayır, katil sensen ben ölürüm. Hayır hayır, sakın ha, katil ben sen olma. Aga. Bir saniye. Dar alanda vallahi kimse değil ya. Nerede bu abi bu katil? Bunlar katil olamaz abi. Allah, katil burada bir yerde. Bak bak katil burada. Ve yargı moton kirpi. Kirpi moton kardeşim. Bir, bir saniye ya. Aa, yani illa gözü kapalı mı sıkalım? Gözü kapalı mı sıkalım? Allah Allah. <laughs> Çok heyecanlandım. Bir saniye, neden gerildiysem kendi kendime <laughs> ya Rabbi ya Resulallah. Ya arkadaşlar ben oyun oynarken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Tabii ki kirpiyle kalın. Hoşça kalın.